Pek çoğumuzun adını bile duymadığı hastalık glokom. Sanıldığı gibi de bir yaşlılık hastalığı değil. Erken teşhis edilmediği zaman körlükle sonuçlanabilen amansız bir hastalık.
Glokom hastalığı bizim çok önemli bir hastalığımız göz hastalıkları içinde. Göz tansiyonu yüksekliği olarak biliniyor. Aslında bundan biraz daha ötesi var. Körlükle sonuçlanabilen tehlikeli bir hastalık.
Peki ya risk faktörleri? Bakın glokom cerrahisi doçent doktor Şükrü Bayraktar glokomun tehlikelerini nasıl sıralıyor?
Önemli olan insanların bilinçli olması. Bilinçli olup doktorlarına başvurup bu var mı bende? Özellikle tabii ailesinde olanlar çok büyük risk altında. Özellikle birinci derece, ikinci derece akrabalarında göz tansiyonu varsa bu risk çok artıyor. Bir de tabii yüksek numarada göz bozukluğu olanların, özellikle miyop, belli bir derecenin üzerinde miyop olanların ya da hipermetrop olanların da riskleri normale göre fazla.
Glokomun önemsenmesi gereken bir sağlık sorunu olduğunun altını çizen Bayraktar, glokom tedavisindeki son gelişmeler hakkında da bilgi verdi.
Hastalığın tedavisinde hakikaten son yıllarda oldukça önemli gelişmeler oluyor. İlaçlar biraz daha ikinci plana itecek bir takım tedavi yöntemleri yavaş yavaş geliştiriliyor. Temel tedavimiz lazer tedavisi. Lazer yapıyoruz o hastalara her şeyden önce. Ayrıca stentler var. Özellikle katarakt ameliyatı ile beraber bu tedavileri kullanacağız. Yani ilaçların da tabii etkili olduğunu biliyoruz ama çok daha başka alternatifler gündeme gelecek.